Merhaba arkadaşlar. Ben bu videomda size ampulden ve flakondan ilaç hazırlamayı ve serum setlemeyi anlatmaya çalışacağım. İlk olarak malzemelerimizi tanıyalım. Ampul, flakon, enjektör, serum seti ve serumumuz var. İlk olarak ampul kırmadan başlayalım. Ampulü kırmadan önce yazıyı bize doğru tuttuğumuzda okunacak şekilde olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü kolay kırılsın diye. Gördüğünüz üzere şurada beyaz çizgi var. Oradan kırmaya dikkat ediyoruz. Elimize daha az batsın diye. İlk olarak dört parmağımızı ampulün arka tarafına yerleştiriyoruz. Diğer baş parmağımızı ampulün bizden taraf olan kısmına yerleştiriyoruz. Diğer elimizin baş parmağını ampulün üst kısmının bizden taraf olan bölgesine, diğer iki parmağımızı da ampulün arka kısmına yerleştirip kendimize doğru çekip bu şekilde kırıyoruz ve bu parçayı delici kesici alet sonra enjektörümüzü açmaya geldiğimizde ise enjektörümüzü şurada belirtilen kısımdan şu şekilde açıyoruz. Sonra enjektörümüzün alt pistonlu kısmını elimize alıyoruz. Şu gördüğünüz enjektörün ucunu takacağımız kısma kesinlikle elimizi değdirip sterilliğini bozmuyoruz. Sonra uç kısmını, yani enjektörün iğneli kısmını baş kısmından tutup elimizi yine şu mavi kısma değdirmeden pistonlu kısımla birleştirip çevresinde bir tur döndürüyoruz. Bir tur döndürdükten sonra hala buraya değmemeye dikkat ediyoruz, sterilliği bozulmaması açısından. Sonra bir tur çevirdikten sonra her iki tarafa doğru bu şekilde kuvvet uygulayarak enjektörümüzü açıyoruz. Sonra şu gördüğünüz sivri kısım alt tarafa gelecek şekilde ampulümüze enjektörümüzü sokuyoruz. Hafif ampulümüzü eğiyoruz ki ilaç çekiminde kolaylık olsun diye. Gördüğünüz üzere kolaylıkla çektik. Sonra bunun ağzını kapatıyoruz. Sonra gelelim flakonda ilaç sulandırmaya. Gördüğünüz üzere şurada belirtilmiş kısım var. Burayı açtıktan sonra oradaki plastik olan kısma kesinlikle dokunmamaya çalışıyoruz. Oranın sterilliği bozulmaması açısından. Sonra enjektörde aldığımız sıvıyı gördüğünüz, flakonda gördüğünüz yuvarlak kısmın en orta kısmından içeri girdiriyoruz. Eğer ilacımız kolay eriyorsa bir miktar sıvı veriyoruz. Eğer kolay erimeyen bir ilaçsa Eğer kolay erimeyen bir ilaçsa şu şekilde elimizin ortasında birkaç tur açıp hafif bir havayla gireceğim flakonun içine. Çünkü ilaç çekerken kolaylık olsun diye. Yine aynı şekilde orta kısmından enjektörümüzü girdiriyoruz. Birazcık havayı veriyoruz. Sonra çevirip ilacın kolayca geldiğini göreceğiz. İlacımızı enjektörümüze çektik. Şimdi gelelim serum setlemeye. Serum setlerken de serum seti ve serumumuzu kullanacağız. İlk olarak serumumuzu açıyoruz. Sonra serum, burada gördüğünüz üzere iki tane kapak var. Bir kapaktan eğer serumla ilacı karıştıracaksak ilacı vereceğiz. Diğer kapağı da serumu setlemek için kullanacağız. Sonra serum setimizi açıyoruz. Serum setimizin bir seruma takılan kısmı, bir de enjektörlü kısmı var. Yine dikkat ediyoruz şu uçlarıyla temas etmemeye. Şimdi bir kısmından serumu setleyeceğiz. Şu kısma değmemeye çalışıyoruz. Çünkü orası steril bir kısım zaten. Şöyle gördüğünüz üzere burayı taktık. Şu kapağımızı kapatıyoruz. Sonra hastaya takmadan önce ilk olarak havasını almamız gerekiyor. Yani şu gördüğünüz tomurcukların gitmesi gerekiyor. Havasını aldık. Şimdi hazırladığımız ilacı seruma vermeye geldik. Seruma ilacı verirken de diğer kapağı kullanacağız. Diğer kapağı şu şekilde enjektörümüzü hazırlamıştık ilacımızı. Şuradan yine buradaki plastik kısmın orta kısmına enjektörümüzü